Size onu peyderpey anlatıyorum. Yeri geldiği zaman benim çocuğun, en büyük çocuğun göz kanalları tıkalıydı şuradan. Ya uğraş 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 uğraş. En sonunda açılmadı yani. Böyle buralarına masaj yapıyorduk böyle kulak çöpüyle. Damlalar sıkıyorduk böyle. Sonra şuralarına masaj yapıyorduk falan. Açılmadı arkadaşlar. Doktor dedi ki büyük bir ameliyatı var. E ben Allah'ın fakiri, İstanbul yetimi, İstanbul'un garibi. Para yok, pul yok, sigorta yok, talebeyim o zaman. Hastane parası da yok. Yol parasını zor buluyoruz yani. Benim talebeliğim öyle geçti. O zaman evliyiz işte, çocuk da var. Doktor dedi ki yapacak bir şey yok. Paranızı hazırlayın. Şu gün gelin. Var ya, bir moralim bozuldu, bir moralim bozuldu. Eve geldim. Cuma gecesi miydi bilmiyorum ama aklımda cuma gecesi diye kaldı. Belki olmaya da bilir. Ne diyeyim yani. Olmayabilir. Ama cuma gecesi diye kaldı. Yani perşembeyi cumaya bağlayan gece. Çocuğu önüme koydum. Yasin suresini okudum. Şifa ayetlerini okudum. Efendim Felak Nasları falan böyle okudum. Şifa ayetlerini okudum. dört yüz defa Salatül Tıbbı okudum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bunu okudum. dört yüz defa. Zaten kitapta dört yüz veya iki bin diye geçiyor. Ben dört yüz defa okudum. Vallahi bak sabahleyin çocuk ağladı, gittik başına. Bir baktık ki gözü geçmiş ve ameliyata falan gerek kalmadı. Ama ben ne diye niyet ettim? İçim yanarak böyle canım acıyarak dedim ki ya Rabbi benim başka gidecek yolum yok. İşte Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın salavat-ı şerifesi, işte ayetlerinle sana, senden rica ediyorum, senden istirham ediyorum, sana yalvarıyorum, sana niyaz ediyorum. Ya Rabbi ne olursun bu sıkıntıdan beni kurtar. Vallahi ameliyata gerek kalmadı, yemin ederim. Ya yemin ediyorum ya, Allah Allah. Ama biz, ben şimdi deseydim hele bir de şunu bir deneyeyim. Hele bir de bir şunu deneyelim. Bakalım ne olacak? Belki de hiçbir şey olmazdı.